Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar sorumuz, Kur'an abdestsiz okunur mu? Normal bir Müslüman her zaman abdestli olmak zorundadır. En azından abdestli olmaya gayret etmek zorundadır. Abdest iyi bir şeydir. Her zaman abdestli olun. Bunun kötü bir tarafı yok. Her namaz için ayrıyeten abdest almanız gerektiğini de unutmayın. Maide suresi 6. ayet. Namaz için, salat için kalktığınız zaman elleri dirseklere kadar yıkayın diye Allah ayetinde abdesti tarif eder. Fakat Kur'an'ı okumak için mecburen abdest alman lazım. Abdestsiz Kur'an okuyamazsın, bir hurafedir. Kullandıkları ayet Vakıa suresinin 79. ayetidir. Arkadaşlar Vakıa suresinin 79. ayeti onu temiz olanlar kavrar diye çevrilir. Buradaki temizlik dürüstlük olmasına rağmen hijyenmiş gibi kavramak da erdemli bir insanın meseleyi kavraması, akletmesi değil de eşyayı kavramak olarak çevrildiği için her Kur'an'ın önüne mutlaka bunu yazarlar. Abdestsiz dokunma demek için. Oysa ki ayetin gerçek manası oradaki tahir kelimesinden de anlaşıldığı gibi dürüstsen anlarsın. Tavsiye edeceğim ayetler Araf suresinin 82. ayeti ya da Tövbe suresinin 108. ayetini örnek olarak bakabilirsiniz. Tahir kelimesinin türevi diğer kelimelere de lütfen bakın ve görün. Bakın kendileri bile besmele çekmek için abdeste gerek yok. Fatiha okumak için mezarlıkta abdeste gerek yok. Kur'an okurken, öğrenirken, Kur'an öğrenirken abdeste gerek yok diyen bu insanlar sizi abdestsiz Kuran'a dokunma dedikleri için şu anda kutularından çıkmayan, o kumaşların arasından çıkıp da ellerde gezemeyen bir musafa çevrildiler. Kendileri açtıkları zaman bakın ne yazıyor biliyor musunuz? Vakıa suresi Musaf'ta 56. sırada. İşte aslında eline aldıkları musaf, kendileri yakalanıyorlar. Musaf'ta 56. sırada ne demek? Musaf eline aldığı, o kağıttan, kaptan, ciltten oluşan şey musaf. Musafa herkes dokunuyor, elliyor, hiçbir problem yok. Korunan Allah'ın Kur'an'ıdır. İnşallah ne demek istediğimi anlatabildim. Selam ve dua ile.